Birkaç tane nokta var. Eskiden insanlar yurt dışına, Almanya'ya gelmek için mecburi evlilikler yapıyorlardı. Gerçekten de mecburiyetten bayan hanımefendiler olsun, beyefendiler olsun muhakkak fark etmiyor işin özü. En nihayetinde birine ya aşık oluyordu, birine ya da mecburen bir evlilik oluyordu. Onun adına da ithalgelin ya da ithaldamat deniliyordu. Çok mağduriyetler yaşanıyordu. Kim bilir kimler bu uğurda büyük bedeller verdi. Bunu bilemiyoruz ama Almanya cazibesi çok büyüktü. Buraya gelen erkekler de yine o cazibeye katılmak için çok özür dilerim lafım meclisten dışarı kör topal olsa da sırf Almanya'ya gelmek için bir bayana muhakkak nikah koyuyordu, evleniyordu. Belki 3-5 yıl sonra ayrılıyorlardı. Keza yine burada ciğeri beş para etmez işte sözde Almanya'da yaşadığı için karaktersiz, onursuz erkeklerle evlenmekte zorlanan kızlarımız vardı. Daha doğrusu her iki taraf için de çok ama çok çirkefti, çok zordu. Şimdi aslında koronadan önce bir yasa çıktı fakat bir türlü uygulanamadı. Artık Almanya'ya gelebilmek için, vize almak için aslında bir olanak bu. Dediler ki madem ki gençler internetten görüşüyorlar, konuşuyorlar, tatilleri beraber geçiriyorlar vesaire vesaire. Bunun adına da biz sevgili vizesi diyelim. Ve o gün bugündür sevgili vizesi anayasal olarak da hak olarak da şu anda güncel Almanya'nın gündeminde. Elbette ki biz Türkleri ilgilendirdiği için bu mesele, aslında bu mesele hemen hemen bütün ülkeler için geçerli. Peki sevgili vizesinden faydalanmak için ne yapmak lazım? Birincisi zaten sevgili bulmanız lazım. Öyle değil ya? Sevgili bulacaksınız. Sevgili de nasıl bulunur? Biliyorsunuz siz Türkiye'de ya da dünyanın her yerinde görüşebiliyor gençler. Buluşabiliyor, tatil yapabiliyor. Tatillerini yaparken de malumunuz herkesin elinde bir cep telefonu var. O anları ölümsüzleştiriyoruz. Öyle değil mi? Ölümsüzleştirdiğimiz için O resimler bir sonraki süreçte lazım olacak. Evet, o resimleri çekiyorsunuz öncelikle. Eğer gelin burada ise ya da sevgili Almanya'da ise Almanya'daki sevgiliniz Türkiye'deki sevgilisine davetiye gönderebiliyor. Diyor ki ben sevgilimin buraya gelmesini istiyorum. Burada beni ziyaret etmesini istiyorum diyorsun. Bu elbette ki devlet de kanalında anayasal olarak da sabit. Devlet de diyor ki peki siz sevgili olduğunuza dair bize hangi belgeyi sunabilirsiniz? Belge de tabii ki yaşanmışlıklarınız elbette olmak zorunda. Çekmiş olduğunuz efendime söyleyeyim resimler vesaire vesaire. Şimdi bu belgeleri, bu resimleri aile ortamında olabilir, tatilde beraber denizde yüzmüş olabilirsiniz. Efendim bir sinemada beraber bir film seyretmiş olabilirsiniz. Bir parkta, bir bankta oturmuş olabilirsiniz. Ne bileyim bir barda dans ediyor olabilirsiniz. Ne bileyim pozisyonlar çok. Ev ortamında kanepede beraber uzanıyor olabilirsiniz. Vesaire vesaire. Bu resimleriniz varsa gelin ya da damat size bir teklif gönderiyorsa o teklifle size devlet izin verecek. Onun da sevgili vizesi deniliyor ama Schengen vizesi oluyor. Aslında Schengen vizesi bir sürü yere kullanılıyor. İş adamlarına kullanılıyor, devlet memurlarına kullanılıyor ve vesaire vesaire. Peki bu vizeyi neden önümsediler? Onu da hemen söyleyelim size. Çünkü bir sürü partner Almanya'da bu anlamda zarar gördü. Çünkü zarar gördü. Çünkü gittiler gençler, görüştüler, aşık oldular birbirlerine, evlenemiyorlar. Evlenseler başka sorunlar çıkacak. Bu sefer diyecekler ki git dili öğren. Sonra dile gideceksin. İşte A kurs, B kurs, C kurs derken bir bakıyorsun ki bir yılın geçmiş, hibe olmuş, heba olmuş. Artık böyle bir çözüm buldular. Dediler ki madem ki bu gençler birbirlerini, gençler olmasına gerek yok. 40 yaşında da sevebilirsin, 50 yaşında da sevebilirsin, 60 yaşında da sevebilirsin. Sevgilinin yaşı yoktur. Tabii ki biz genelde bu işler gençlerle bağlantılı olduğu için bu konuda elbette ki gençlerle yönelik konuşmalarımız var. Özellikle Türkiye'de beyin göçünün çok yoğun olduğu bir dönemde eğer Almanya'da bir kız arkadaşınız varsa bu söylediğim koşullarını yerine getiriyorsanız şu anda aslında böyle yarım yamalak bir vize süreci başlamış. Ama tabii ki bu yeni kurallarda maalesef bu ertelenmek zorunda kalacak. Yaza doğru bu sevgili vizesi gündeme gelecek. İnsanlar istediği gibi müracaat edecek ve büyük ihtimalle de karşılığını alacak. Biz tabii bugün bu özel ve tüzel bir olayı sizlerle paylaşmak istedik. Epeydir bu yasa var ama bir türlü uygulanamadı. Çünkü korona bayağı bir her sektörü vurduğu gibi bu sevgililerin de maalesef birbirine kavuşmasını engelledi. Aslında aileleri birbirine kavuşmasını engelledi. Babayı evlada, evladın babaya, anneyi kızına, kızını annesine uzak tutan bir hastalık. Memleketleri birbirinden uzak tutan bir hastalık. Ülkeleri birbirinden uzak tutan bir hastalık. Dolayısıyla bu anlamda evet, bu anlamda elbette ki çok önemli. İyi yayınlar Şükran Şahin Erdemir. Teşekkür ediyoruz. Ben burada başka bir şeyler görebiliyor muyum bilmiyorum. Belki yorumlar olur. Olur ya. Evet. Mert Ali Bozkurt iyi yayınlar. Teşekkür ettik. Evet, dediğim gibi bu sıkı hayranlarım sağ olsunlar. BiRLiK TV takip ediyorlar. BiRLiK TV yayınlarını da sürekli paylaşıyorlar. Bize kendilerine teşekkür ediyoruz. Bu konuda elbette sorularınız varsa sorabilirsiniz. Ama genelde eskiden gerçekten de insanlar mağdur oluyordu. Evlenmek zorunda kalıyorlardı, bırakılıyorlardı. Evlendiklerinde de bir sürü prosedürden geçiyorlardı. Efendim önce dil öğreneceksin. Dil öğrendikten sonra önce sonra nikah yapacaksın, düğün yapacaksın. Sonra vize müracaatında bulunacaksın. Sonra sizin evliliğinize dair devlet hem burada sizin ifadeniz alınıyor hem öbür tarafta hemen nerede evlendiniz, altın kime takıldı, kim aldı altını, düğüne kimler geldi, kaç kişi geldi, kaç kişi gitti, bunlar soruluyordu. Ve artık bu sorular bir sürü insanı mağdur ediyordu ki bu sevgili vizesi bu anlamda baya bir artı değer kazandırdı, en azından görünen şu anda bu. Biz de tabii sizlerle paylaşmak istedik. Dolayısıyla bir canlı yayınla aktarmak istedik. Umarım katkı sağlamışızdır. Eğer korona bittiyse, korona hastalığı bittiyse, gerçekten de hayat normale döndüyse yapabileceğiniz en güzel şey elbette ki sevgili vizesine müracaat etmek. Artık eskisi gibi işte nikah yapacağım, işte bir sürü prosedürden geçeceğim değil, dil öğreneceğim değil. Sevgili vizesinde öyle bir şey yok. Direkt sevgilinle ancak bir beraber olduğuna dair resim, yazışmalar vesaireler delil olarak sunacaksın. O delillerle sevgili vizesini alıp buraya geleceksin. Eğer burada kişi yine evlenmek istiyorsa buraya geldikten sonra zaten iş biraz daha kolaylaşıyor. Çünkü Türkiye'den istenilen evraklar burada aynısı istenmiyor. Dolayısıyla burada eğer kişi gerçekten de o zaman biriminde birbirini tanıdıysa, gerçekten de evliliğe karar verdiyse Almanya sınırları içerisinde en azından bu anlamda bir avukat tutarak aile birleşimini sağlayabilir. O zaman dil sorunu ortadan çıkabilir. Efendime söyleyeyim bir sürü başka sorun da ortadan çıkabilir. Dolayısıyla sevgili vizesinin bu anlamda mahiyeti, değeri çok yüksek. Biz de diyoruz ki sevgilin varsa, yoksa da yaz geliyor, internetten sevgilini edin, ilişkini kur. <clears throat> Tabii şimdi gelip gidemeyeceğine göre yazın davet et Türkiye'ye ya da başka bir ülkeye. Tatilinizi beraber geçin, resimlerinizi alın ve böylelikle ancak o zaman efendime söyleyeyim sevgili vizesini hak kazanmış olacaksınız. Ben tabii canlı yayını göremiyorum. Bir bakayım. Kimler seyretti, kimler seyretmedi diye. Sonra şu da arada bir gördüm ama evet, ithalgelin, aus İtalya sevgilim, ithalgelin. Evet varmış. Canlı yayın devam ediyormuş. Yani boşa konuşmamışız. En azından öyle. Selamlar efendim İlker Aktaş, İlker Kadaş. Mert Ali Bozkurt iyi yayınlar. Teşekkür ediyoruz. Şükran Şahin Erdemir'i de zaten selamlarımızı söyledik. Dediğim gibi durum vaziyet bu. Eğer tabii ki Almanya'da daha doğrusu bu vize, Schengen vizesi, biliyorsunuz Schengen Avrupa ülkelerinin hepsini kapsayan bir vize. Dolayısıyla eğer o vizeyi aldıysanız sadece Almanya'yı ziyaret edemiyorsunuz. Sadece Almanya değil, Fransa, İtalya, efendime söyleyeyim Polonya ve diğer Avrupa Birliği ülkelerini de ziyaret edebilirsiniz. O Schengen vizeyle her yere dolaşabilirsiniz. Zaten Almanya'ya geldikten sonra bir sıkıntı yok. İstediğiniz ülkeye ondan sonra gidebilirsiniz. Öbür ülkelere de giderseniz tekrar o Schengen vizesiyle buraya gelip tekrar Almanya'ya giriş yapabilirsiniz. Ama o 6 aylık verilmişse 6 aylık, 3 aylık verilmişse 3 aylık, 3 ay bitmeden ya da 6 ay bitmeden muhakkak gereği yapılması gerekiyor. Yer dönüş için eğer gerçekten de sevgilinle anlaşmışsan, iyi bir yol gideceksen, evleneceksen o anlamda gidip en azından devlet dairelerine ben bu insanla evlenmek istiyorum diyebilirsin. Ondan sonra da resmi olarak aradaki bir sürü prosedürleri bir kenara bırakarak efendime söyleyeyim En azından sevgili vizesinden faydalanıp evlenebilirsiniz. Evet, şimdilik en azından sevgililer vizesiyle aktaracağımız bunlar. Bu konuyu da aslında böyle kompakt tutmak istiyorum. Tek başlık altında İthal gelin, ithal damat, ithal sevgili, bu bayan sevgili olabilir, erkek sevgili olabilir. Yani birisi in oldu, birisi out oldu. Çünkü out olan ne? İthal gelin, ithal damat out oldu. Gerçekten de out oldu. Çünkü neden? Eskiden evlilikler yapmak için bir sürü uğraş yapıyordun. Düğün yapmak zorundasın, düğünü göstermek zorundaysın. İşte ben evlendim. Efendime söyleyeyim, kimler geldi, kaç kişi geldi, nikah şahidi kimdi, fotoğraflarınız var mı? Efendime söyleyeyim, takılar ne kadar takıldı? Efendime söyleyeyim, sonra bunun arkasından nikah işlemleri bittikten sonra efendime söyleyeyim müracaat ettiğinde, Almanya ile birleşimine geldiğinde, gelmek istediğinde, müracaat ettiğinde ne diye soruyorlardı? Evet, sen Almanya'ya gideceksin. Almanya'da yaşayabilmen için senin Almanca öğrenmen gerekiyor. Mecburi Almanca öğreniyordun. Mecburi Almanca öğrendiğine göre bu birileri için, eğitimli gençler için sıkıntı yok. Eğitimler için sıkıntı yine yoktu. Ama Anadolu'nun bağrından kopup buralara hiç Türkiye'de Türkçe eğitim bile almamış insanların direkt Almanca öğrenmesi ve Almanya'ya yerleşmesi gibi bir durum olamazdı. Ama biz yeni nesilden bahsediyoruz. Yeni nesil Almancayı da öğrenebilir. Uzun vadede Almancayı da öğrenebilir. Ama en azından bu prosedürlerin hepsini bir kenara bırakıp sevgililer vizesi alıp Almanya'ya gelebilir. İster bayan olsun, ister erkek olsun. Sadece tekrarlıyorum ki canlı yayınımız anlaşılsın, anlaşılır olsun. Sadece göstermek istedikleri şu, gereken vize esnasında Schengen vizesi alması konusunda sevgili vizesinin adı Schengen vize oluyor ister istemez. Onu alabilmek için ancak birkaç şart var. Birincisi tanışıyor olmanız gerekiyor. İkincisi buluşuyor olmanız gerekiyor. Buluştuğunuzda da bunu resimlendirip belgelendirmeniz gerekiyor. Hem pasaport giriş çıkış hem fotoğraflı. Fotoğraflar samimi olursa, aile ortamında olursa, ne bileyim samimi olursa elbette ki daha ikna edici olur. Bunları yerine getiren sevgili muhakkak Almanya'ya o vizeyi hak ederek gelmiş oluyor. O vizeyi aldıktan sonra burada başka kapılar açılıyor. Onları da sonra konuşuruz. Evet, ben bu canlı yayını özellikle gerçi pazar erken saatlerde yaptım. Bugün normalde bu saatlerde canlı yayın yapmazdım ama en azından şimdilik yaptık. Ne diyelim? Canlı yayını bitirelim.
Görüntülerimizi paylaşırsanız en azından Almanya'ya, yurt dışına gelmek için plan yapanlara en azından bu bir haber olsun. Gerisi de zaten teferruat. Sorularınız varsa altta yazabilirsiniz. En azından bir şekilde cevaplandırırız. Bunun sevgilinin yaşı yoktur. 18 yaşında olur, 28 yaşında olur, 48 yaşında olur, 58 yaşında da olabilir. Fark etmez. İsterse 60 yaşında olsun. Sevgili fark etmez. Her türlü sevgili sevgilidir. O yüzden eğer siz de Almanya'ya gelmek istiyorsanız, Türkiye'deki hengameden kurtulmak istiyorsanız bir kapı açıldı. O kapıyı da sonuna kadar aralamak gerekiyor. Güzel insan, benim bir sevgilim var. Ben Almanya'da yaşıyorum. İşte odamda var, olur mu? Süper, daha ne? Ama sevgili bulman lazım. Sevgili nerede? Sevgilin nerede? Mert Ali Bozkurt. Sevgilin Türkiye'de ise evinde var, her şeyinde var. Önemli olan sevgili vizesinde senin sevgiliyle bağın olması, sevgilinle resimler olması. Onun için bu resimleri bu anlamda koyduk ki en azından örnek olarak ekranlarda dursun. Biz o yüzden şey yaptık. Bu resmi özellikle koyduk ki en azından sizin de bu anlamda haberiniz olsun. Çünkü sevgili vizesi için bunlar gerekiyor. Eğer bunları yerine getirirseniz sevgili vizesini alabilirsiniz. Sevgili vizesi diyoruz ama onun adı, asıl adı Schengen vize. Haberiniz olsun. Evet. Dediğim gibi başka da bir şey yok. Bugün canlı yayınımız biraz hafif geçti. Normalde bu saatlerde canlı yayın yapmıyorum. Akşam daha çok karabalık oluyor. Neyse zaman biriminde büyük bir ihtimalle paylaşılarak, çoğaltılarak canlı yayın yüzlerce binlerce insana ulaşır umarım. Evet, şimdilik ne yapalım? Canlı yayınımızı sonlandıralım. Bir sonraki haber başlığında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Soru bakıyorum son bir kere, varsa sorular. Soru yok. Soru yoksa biz de ne yapıyoruz? Diyoruz ki esen kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Umarım sevgiliniz var. Varsa tam bunları yerine getiriyorsunuz ve Almanya geldiğinizde de benim misafirim oluyorsunuz. Size özel muamele yapacağım. Güzel bir haber yapacağım. En azından birlikteliğinizi de BiRLiK TV ekranlarına taşıyabiliriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve dostça kalın.